Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Uzun zamandan beri e, video çekmiyordum. Artık kış e, gelmek üzere böyle yavaştan videolara başlıyorum. Çünkü yazın kimse evde olmuyor ve kimsenin sıcaktan dolayı canı böyle tariftir, yemektir falan yapmak istemiyor. O yüzden başlangıç olarak şöyle pratik e, lavaş pizza tarifi vereceğim sizlere. Hemen malzeme listemi de göstereyim. Sucuğum, domates, biberim, sosisim, kaşarım var. Buna ek olarak bir de mısırım var. Sosu için şöyle nanem var. Çok az böyle çay kaşığının ucuyla kırmızı pul biberim var. Yine çay kaşığının ucuyla kimyonum var. Ve sıvı yağım var. Şöyle bir buçuk iki yemek kaşığı kadar. Bir çay kaşığının ucuyla yine fesleğenim var. Hemen onu da ekledim. Şöyle güzelce, pardon kekiğim var arkadaşlar. Fesleğen dedim. Kekiğim var. Şimdi bu sosu şöyle güzelce karıştırıyorum. Hiç hamur açmadan yapabileceğiniz bir tarif bu. Ben şöyle Uno'nun lavaşını kullanacağım. İki tane kullanacağım bir pizzada. Hemen yapılışını da göstereyim. Genişçe bir tabağa lavaşımı koydum. Bir tane lavaş koydum. Şimdi üzerine şöyle çok az, fazla değil, kaşar peyniri rendesi koyuyorum. Üzerine tekrar bir lavaş daha koyuyorum. Bu arasına kaşar koymamın nedeni yapışması için. İki lavaş birbirine güzelce yapışsın, daha kalın oluyor e, ve daha lezzetli oluyor. İnce olunca çok çıtır oluyor. Ben öyle sevmiyorum. Eğer siz öyle yapmak isterseniz tek katlı da yapabilirsiniz. Daha demin hazırlamış olduğum salçalı sostan lavaşımın üzerine şöyle bir buçuk yemek kaşığı koyuyorum. Bir fırça yardımıyla her yerine salçamı dağıtıyorum. Sıra geldi pizza malzemelerini üzerine yerleştirmemize. Sucuklarım var. Onları tek tek yerleştiriyorum. Şöyle aralıklarla. Ardından sosislerimi şu şekilde serpiştiriyorum. Bol malzemeli isterseniz fazla fazla koyabilirsiniz. Bizim için bu malzeme ideal.
Burada domatesim ve biberim var. Minik minik doğradım. Onları da şöyle üzerine serpiştiriyorum. Biraz sağa sola döküldü. Son olarak da mısırımdan döküyorum. Kaşarını koymayacağım. Ee, kaşarı biraz böyle malzemeler pişsin. Çıkarmaya yakın üzerine biraz serpiştireceğim. Ondan sonra eriyecek zaten. Şöyle biraz elimizle malzemelerimizi bastırıyoruz yapışması için. Fırın tepsimin üzerine yağlı kağıdı serdim. Ee, üzerine de pizzamı koydum. Şimdi artık fırına e, göndereceğim. Fırında pişirebilirsiniz veya tavada kısık ateşte pişirebilirsiniz. Tamamen size kalmış ama fırında pişirmenizi tavsiye ederim. Çok daha lezzetli oluyor. yüz yetmiş yüz seksen derecede malzemeler piştikten sonra çıkartabilirsiniz. Zaten o aşamaları da göstereceğim ben sizlere. Pizza malzemelerim pişti. Üzerine şöyle kaşar rendesi ilave edeceğim. Piştikten sonra yapın bunu mutlaka çünkü kaşarlarınız yanar arkadaşlar üstünde. Ve tekrar fırına atacağım. Pizzam hazır. Fırından çıkardım. Hemen on dakikada yapabileceğiniz çok pratik, bir o kadar da lezzetli bu tarifimi mutlaka deneyin. Öyle hamur açmak için falan uğraşmanıza gerek yok. Aynı lezzette oluyor. E, denemeyen kalmasın bence. Şöyle dilimleyeyim. Dilimlenmiş halinde göstereyim sizlere. Muhteşem bir pizza oldu arkadaşlar. Mutlaka deneyin. Bir videonun daha sonuna geldik. Bugün çok pratik bir tarif yaptık sizlerle. Eğer e, videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın lütfen. Kanalıma abone olmayı da unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.